İyi ki doğdun canım kendim. İyi ki doğdun canım kendim. Bir dilek tutayım o zaman.
Ne tutuyorsun abi?
Kardeşim, kendi kendimin doğum gününü kutluyorum kardeşim.
İyi misin abi sen? Bir şey falan mı içtin abi?
İyiyim ya. Dur mu üfleyeceğim de bir saniye. Hadi bakalım. Oley!
Kafan falan mı güzel abi senin? İyi misin sen?
Ne diyorsun kardeşim?
İyi misin abi sen? Ne yapıyorsun kendi kendine doğum günü kutluyorsun falan?
Kendi kendime arkadaşım yok.
Nasıl arkadaşın yok abi?
Sana ne?
Hareketlere bak ya.
Kardeşim ne alakası var? Gel otur abi. Gel otur. Gel otur.
Oturayım da abi ne bileyim geldin kendi kendine iyi ki doğdun falan.
Doğum günüm bugün benim en mutlu günüm.
Kaç yaşına girdin abi?
Bugün 8 yaşına girdim. Görmüyor musun kardeşim? 8 yaşındayım ben. Kaça gidiyorum?
Ya abi bir kalk git dalga mı geçiyorsun abi?
8'e. Kardeşim öyle ittirme bir dakika dur bana ya. Allah Allah ya dur.
Ya bir kalk git abi ya. Abi ne yapıyorsun sen ya? Abi kalk git Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun sen ya?
Bana böyle şey yapma ha.
Abi ne yapıyorsun abi sen iyi misin ya? Pasta öyle mi yenir abi ya?
Ne diyeceğiz?
Pasta alırsın böyle yersin abi.
Bilemiyorum benim patron. Al.
Senin pastana mı kaldım abi?
Benim bugün doğum günüm ha.
Kalk git başka yerde o zaman.
Benim bugün doğum günüm, sen bana karışamazsın ha.
Tamam abi haklısın sen de.
Ha.
Abi nasıl yiyorsun bir ağzını yüzüne bak Allah'ını seviyorsan.
Yiyorum. Al. Ben böyle yiyorum kardeşim. Bunun keyfi böyle çıkıyor.
Dersin çatal alırsın bıçak alırsın.
Yok.
Hadi bıçağı al çatalla ye.
Çatal. Çatal işte.
Böyle çatal mı olur abi?
Elim çatallı.
Ya abi kalk git ne yapıyorsun sen ya? Abi iyi misin sen ya böyle pasta mı yenir ya? Adama bak ya kalk git abi şuradan rahatımı bozdun ya.
Kardeşim böyle seni ittirme ha. Benim pastamı zaten şey yaptın, şekil yaptın. Benim bugün doğum günüm ha.
Ha, ne olacak abi? Tamam abi git doğum gününde başka yerde kutla.
Tamam beni ittirme. Valla suratına sürerim pastayı ha.
Ya abi git manyak mısın sen ya?
Senin suratına sürerim pastayı ha. Doğum günüm benim, git hediye al bana.
Ya abi bir git sen iyi misin ya? Hadi gel sana hediye alacağım gel.
Tamam.
Gel arka gel.
Bana şey yapma. Nereye gidiyorsun sen beni? Dur, dur ittirme beni ha.
Gel gel hadi gel.
Hediye veririm sana ha.
Durma onu ya.
Sana hediye veririm sana ha.
Ne hediyesi vereceksin abi? Ne hediyesi vereceksin?
Vereyim mi hediye sana?
Hadi ver hediye ver.
Hediye vereyim mi?
Hadi ver hediyeyi abi.
İstiyor musun hediye?
Ha hadi ver hediyeyi hadi.
Hediye istiyor musun?
Ha istiyorum abi hadi.
Seni var ya burada çok bir şey ederim ha.
Ya sen kimi çok pis ediyorsun abi? Hayırdır abi sana?
Hayırdır sen bana ittiriyorsun öyle?
Sen kaç yaşındasın abi? Yaptığın hareketlere bak ya.
Kaç? 8 yaşındayım. Ruhum 8 yaşında kardeşim. Sana ilgilendiriyor mu bu durum? Pastamı diyorum bak. Bak lan.
Pastayı niye burada yiyorsun abi? Niye? Abi bir git Allah'ını seviyorsan ne yapıyorsun sen ya?
Ne var? Ne var? Parmağımı yalıyorum.
Pasta burada böyle alırsın çatalını yersin abi.
Ne?
Sen alıyorsun.
Allah Allah.
Bu ne abi?
Sen eğitim nereden aldın?
Ben sokaklardan aldım abi eğitimi.
Ben de sokaklardan aldım.
Böyle abi sokakta bile böyle insan yok ya.
Eğitim sokakta. Bu böyle oluyor. Hadi bakayım ne yapacaksın? Hadi bakayım ne yapacaksın bana?
Abi tipe bak şekle bak Allah'ını seviyorsan ya.
Sen kendi şekline tipine bak ha. Seni burada var ya.
Tipine şekline diyeceğim. Tipine
Niye vurdun bana sen şimdi? Burada vurdun. Dur dur kamera şakası dur.
Seni var ya abi.
Kamera şakası dur. Kamera şakası dur.
Ya. Sen abi.
Kusura bakma vallahi eyvallah.
Sıkıntı yok abi. Asıl sen kusura bakma.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah.
Trollendin. Ha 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 ha.
İyi ki doğdun canım kendim. İyi ki doğdun canım kendim. Ya 3 yaşına girdim ya. 3 sene ya. Dur bir direkt tutayım.
Doğum gününüz kutlu olsun da bu ne samimiyet yanıma oturuyorsunuz?
Teşekkür ederim. Seninle bir alakam yok benim. Kendi kendime yiyeceğim ben. Arkadaşım yok. Kendi kendime yemeye geldim. Lütfen.
Niye?
Olsun.
Yanımdan kalkar mısınız?
Arkadaşım yok çünkü. Ne demek niye?
Hayır, rahatsız oluyorum. Yanımdan kalkar mısınız?
Tam doğum günümü kutluyorsun, sonra yanımdan kalkar mısın ne samimiyet? Sen kendi samimiyet kuruyorsun. Ben sana hiç bulaşmadım. Ne olur bir dur, direkt tutuyorum ya. Dur bir direkt tutuyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Şuraya geçer misiniz? Rahatsız oluyorum.
Hadi bugün bu sene benim yılım olacak. Hadi bu sene.
Ayrıca şuraya geçer misiniz ama rahatsız oluyorum.
Ne var ya? Dur bir dakika ya.
Arkadaşınız yok mu? Niye benim yanımda oturuyorsunuz?
Yok. Yok arkadaşım yok. Gel otur ya. Allah Allah. Bank hepimizin ya.
Ya istemiyorum.
Bank hepimizin ya. Otur.
Şuraya geçer misiniz?
Tamam otur ya. Otur. Otur tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Seninle bir alakam yok lütfen ya. Allah Allah ya Rabbim ya. Haydi bakalım bu yıl bizim olacak ya.
Ya psikopat mısınız siz ya? Kadar iğrenç hayvan mısınız siz?
Hey, hayvanım ben. Ne olacak hayvanım ben? Ne oluyorsun ki bana sen ya?
Ya çok iğrençsiniz siz ya.
Hayvanım ben. Pasta yiyorum ben burada, sen bana karışamazsın ha. İstiyor musun?
Ya gider misiniz yanımdan?
Yer misin?
Ya yemeyeceğim, pislik yapmayın, gidin yanımdan.
Yemezsin o zaman ne kalkıyorsun ya?
Şuradan kalkar mısınız?
Sen şuradan kalkar mısın?
Ben kalkmıyorum, ilk önce ben geldim.
Git bakayım ben orada mıyım? Git bakayım. Ben burada pastamış yapıyorum. Git bana hediye al gel. Hediye al bana.
Ya siz kimsiniz ya?
Hediye al bana. Telefon al bana. Telefon istiyor.
Tanışmıyoruz bile, yanımdan kalkar mısınız?
Tanışmıyoruz zaten. Ben konuşmadım ki. Sen vır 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 bir şeyler söyledin. Benim hiç alakam yoktu yani.
Allah'ım. Ya rahatsız oluyorum beyefendi.
Hanımefendi.
Beyefendi şuraya geçer misiniz?
Beyefendi. Ne var ya? Pasta yiyorum.
Yemeğin yanında iğreniyorum. Ya çok iğrençsiniz. Terbiyesizsiniz ya. Iy, çok terbiyesizlik yaptınız şu an.
Sen benim pasta yiyişimi kıskanıyorsun, tamam mı kızım? Sen kızım. Bu yaşa kadar gelmişsin, terbiye kurallarını öğrenmediysen ben sana öğretemem.
Siz öğretin o zaman biliyorsanız.
Ben biliyorum pasta bu şekilde. Doğum günüm ya benim.
Bilmiyorsunuz işte.
Bir dilek hakkım vardı, pastayı böyle yemekti.
Allah'ım ya.
Bir tek neyim var, mutlu ol yeter diye bir şarkı var.
Ya şuraya kalkar mısınız? Gerçekten çok boş yapıyorsunuz.
O ne demekmiş ya?
Allah'ım.
Çattık ya. Vallahi çattık ha. Çattık, çılgın deliye çattık bir tane ha. Değişik bir insansın ha.
Sensin deli.
Hadi bak 3 yaşımdan konuş. Benimle konuşma ha. Pastamdan konuş. Benimle konuşma.
Allah'ım şu tarafa lütfen geçer misin?
Bu saatten tamam geçerim.
Çok rahatsız oluyorum beyefendi.
Tamam geçtim.
Teşekkür ederim.
Geçtim. Tamam bu kadardı. Saniyelik. Saniyelik bu kadar fazla sana yeter. Bu kadar huzur. Bu kadar huzur sana yeter. Bu kadar huzur.
Ya çok rahatsız oluyorum ama.
Rahatsız oluyorum ama.
Çok terbiyesiz.
Çok değil. Sen terbiyesizsin asıl.
Ne terbiyesiz mi gördünüz beyefendi?
Sana çok ayıp ya. Sana çok ayıp ha. Vallahi. Saatte.
Son görüşmem var. Şu tarafa geçer misiniz?
Ne demek o?
Ya birisiyle görüşmem lazım. Şu tarafa geç.
Yok görüşemezsin. İzin vermiyorum.
Ya siz kimsiniz ya?
Ben senin şu an abinim. Ne yapabilirsin?
Allah Allah.
Hadi ne yapabilirsin bana?
3 yaşına girmiş bana abilik taslıyor.
Bana şöyle yapma. Ben asla basama.
Allah. Telefon görüşmem var diyorum, siz anlamıyor musunuz?
Tamam ver konuşayım ben. Ver müsait değil diyeyim, müsait değil diyeyim, müsait değil diyeyim.
Gerek yok. Allah'ım gider misiniz? İşim var diyorum beyefendi.
Niye beni sürekli kovmaya çalışıyorsun ya? Böyle giymişsin de bana böyle jilet giymişsin bana laf ediyorsun ya.
Allah'ım ya kalkar mısınız?
Bak. Burnu pasta oldu bak.
Ya defol gitsene Yanımdan ya.
Aa, niye böyle olduk şimdi?
Defol git. Allah'ım ya.
Özür dilerim, kamera şakası ama. <laughs>
Ya.
Kusura bakma ya. Şakaydı ama. Kamera şakasıydı. Özür dilerim. Hakkını helal eder misin?
Helal olsun.
Teşekkür ederim.
Trollendin. Ha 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 ha.
İyi ki doğdun Aras. Oh ya, doğum günüm en sonunda ya bugün ya. Vallahi 8 yaşına geldim. Oh. Direkt tutayım bir. Oley! O zaman doğum günü pastası, doğum günü çocuğu pastaya hazır.
Abi ne yapıyor? Abi ne yapıyor?
Ne kardeşim? Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
<laughs> Bir yüzüne bak, ne yapıyor?
Ne diyorsun? Ne diyorsun kardeşim, benim bugün doğum günüm.
Kalkar mısın?
Pasta yiyorum. Doğum günüm kutlu olsun. Dersin ki yeni yaşına girmişsin.
Tam böyle.
8 yaşındaki doğum günü çocuğunu kutluyorum dersin. Bir hediye alırsın.
Ya tam kalk.
Bir hediye alırsın.
Tam kalk.
Tam telefonunu da verebilirsin. Olur, kabul ederim yani.
Telefonu niye veriyor?
Doğum günü hediyesi. Canım benim. Bak ne yapmışım ben burada?
Tam da böyle mi yapılır abi?
Pasta yiyorum. Sen kendinden kaç yaş küçük çocuğa nasıl böyle davranırsın?
Şuna bak. Tam
8 yaşındayım ben. Niye gülüyorsun ki?
8.
Evet 8. 8. Kaça gidiyorsun? 8'e.
Ya abi kalk git Allah aşkına.
Bana bir şarkı söyleyebilir misin? Tabii.
Abi hasta mısın?
Kardeşim hasta değilim ben. Hasta olsam hastanede olurum zaten. Burada ne işim var benim yani? Pastayı bu şekilde...
<laughs> Git abi. Abi kalk.
Ne var? Ne, senin derdin ne bana?
Ya kalk git, kafa dinlemeye geldik buraya ya.
Sen beni kıskanayım da senin derdin ne bana öyle? Senin derdin ne bana öyle? Pasta istiyorsan kardeşim aç ağzını vereyim.
Ya yok <laughs> abi yok. Kalk git abi ya.
Sen git.
Ya ilk ben oturdum.
Bana ne? İyi o zaman al. Ben ikinci defa oturdum. Hadi 2-1 öndeyim. Yürü git. Hadi. Hadi defol. Hoşuna gitti galiba ha.
Abi hasta mısın?
Ne öyle şey yapıyorsun bana ha? Benim doğum günüm bugün oğlum.
Abi kalk git ya Allah aşkına.
Hiç doğum günü çocuğu görmedin mi sen hayatın boyunca?
8 yaşında mısın?
8 yaşındayım ben. Zoruna mı gitti? He?
Abi Allah aşkına kalk git başka yerde ya.
Böyle yapma.
Abi iyi misin sen bu ne?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Ha? Oğlum bana öyle şey yapma. Şekil şukulu yapma bana ha.
Abi kalk git hadi Allah aşkına ya.
Kalkmıyorum.
Ya başka adam mı yok? Git başkasının yanına ya.
Yok başka adam yok kardeşim. Ben sana çok uyuz oldum, sana yanına geldim. Hadi bakayım ne yapacaksın?
Abi ya.
Dövecek misin beni? 8 yaşındaki batak kadar çocuğu dövecek misin?
Yok abi çocuklara vurmuyor.
Ha, aferin o zaman. Akıllı ol da o zaman pasta başına karışma bana ha.
Abi Allah aşkına.
Kalk git, yürü git.
Ya sen kalk git, kafa dinlemeye geldik buraya ya.
Kafanda kal dinliyorum ben, doğum günü kutluyorum burada ben. Yürü git hadi ya. Yürü, yürü, yürü.
Ya abi kalk git ya Allah aşkına ya. Abi kalk git ya. 2 saattir burada ne yapıyorsun ya?
Gitmem niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü kamera şakası. <laughs>
Abi.
Kardeşim kusura bakma. Hani böyle bir şaka yaptık.
Önemli değil abi, üstün başın.
Ne yapalım? Pasta yedik, 8 yaşına girdik. <laughs> Kusura bakma tekrardan. Hakkını helal eder misin?
Tamam önemli değil abi. Helal olsun abi, yeter.
Eyvallah.
Trollendin. Ha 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 ha.